Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Boxing Beta oynuyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir de bildirimleri açarsan sevinirim dostum. Evet, geçiyoruz. Burada ben kaç eloyum? 754 elo. Ping. Oha. Cihaz, telefon falan filan diyor. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Biriyle kapışmak istiyoruz. Aha, biri. Geldik. Tamam, bu 9 kazanmalar, 75 nakavtla. La. Kanka bir bekleseydin. Niye 2 dakikada gittin ya? Neyse arkadaşlar. Aa. Lan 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 lan. Yes. 9 kazanmalar, 91 nakavtlar. 0 kazanmalar, 22 nakavtlar. 10 bak. Bunda ben pro olduğum için bu arada çok bitiririz yani. Enerjileri harcamadan. Enerjileri hiç harcamadan. Haydi. Hop. Enerjiler harcamıyoruz arkadaşlar. Ama benim durum biraz kötü. Adamın da kalkanı bitecek benim sayemde. Hadi bakalım. La ben gard aldım ya, bana vuramıyorum, canım falan da yüksek. Yani kazanırız bence. Tam kalkanını kırdım. Yahoo! I love my mom. Çıktı la adam. Ya. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Lan bura prolarım mı? Aga be. Bekliyoruz. Hangi biri girsin. Hadi. Hadi. Gel gel. Hop. Gel. Ya. Gel gel. Gel. Evet. 9 kazanmalar, 92 nakavtlar. İşte abi böyle olmaz ki ya. Haydi bakalım. Hop. Hop. Abi bu nedir böyle? Hadi. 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 Hadi bir dörtlük. Adamın enerjisi güzel. Güzel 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 güzel. Güzel. Hadi artık, hadi hadi hadi.
Biliyoruz abi yapacağımız işi ya. Hoppa! Tarihe geçtik oğlum. 1000 knockout olan adamı yendik. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an biriyle de kapışmak istiyoruz tabi. İki tane round oynadık. İkisi de çok kısaydı. Şimdi ne yapalım? Bir oynayalım. Birisi gelir belki. Aha geldi. 8 kazanmalar, 93 nakavtlar. 3 kazanmalar, 54 nakavtlar. Tamam abi yeneriz ya. Hadi. Koy. Oo, sakin reis. Hadi. Bak vur garda, vur garda. Bu kadar basit ya. Hadi. Bu oyun bu arada çok sarıyor ha. Aşırı sarıyor. Evet arkadaşlar. Şu anda yeneceğiz. Yeneceğiz değil, yendik bile. Yendik. Ya reset çekmeyin ya. İki adamla oynadık. İkisi de reset çekiyor. Bu adam reset çekmesin. Ha, reset çekmedi. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Buralardan. Lan ne oluyor? Hadi hadi. Adamda fena ping var. Adam bayağı laglı. İkinci round. Hadi bakalım. Hop hop hop. Abi. Şu reseti çekmeyin, çekmeyin, çekmeyin. Reset. Gel gel gel. Kanki. Heh. 6 kazanmalar 53 nakavtlar. Ben ise 8 kazanmalar 95 nakavtlar. Tamam abi yeneriz ya. Sıkıntı yok. Evet. Oo. Adam bayağı iyi oynuyor ha. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi artık. Yıkılmadım. Ay. Neyse. Arkadaşlar. Bakın gerçekten ama gerçekten dördüncü adamla oynuyorum ve reset çekiyor adam ya. 18 kazanmalar 90 nakavtlar. 8 kazanmalar 95 nakavtlar. Abi kaybetme olasılığımız yüksek. Hadi. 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 La.
Hadi artık. Oğlum ne oluyor artık? Bak dodge'la mojla olmuyor işler he. Tamamdır. Reset çekme. Reset çekme abi. Reset çekme. Haydi. Hadi. Hadi bakayım. Gel arkadaşlar, bayağı bir odaklı olduğum için yapamıyorum. Kanki şu reseti çekme. Harbi diyorum. Reset artık resetten gına geldi. Reset neden çekiyorsunuz? Oha. Bir knockout, 0 kazanmalar. 8 kazanmalar, 96 knockoutlar. Tamam. Çok kolay iş. Hadi bakalım. <laughs> Abi. Abi bak. Artık gına geldi. Gına geldi. 8 kazanmalar, 96 knockoutlar. Evet. O. Allah. Biz bayağı bir kötü durumdayız şu an. Kazanırız. 5 kazanmalar, 26 knockoutlar da bence kaybedecekmişiz mi geliyor bana. Ve arkadaşlar dostum ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor ya? Harbi sinir krizi geçecekler şu anda. Şu anda sinir krizi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.